Zaman ayırmak, uğraş ayırmak ve o enerjiyi görüp peşine düşmek. Yani bir isim veya belirli bir noktada ben şu koleksiyona sahip olayım demek değil. Zaten asıl koleksiyonculuk no name koleksiyonculuk.
Asla değil. Asla değil ve tabii böyle bir şey oluyor çünkü <clears throat> o koleksiyoncu o eserleri toplamaya başlıyor. O eserler belki başka kimsenin dikkatini çekmemiş o zamana kadar.
Evet.
Birdenbire bakıyorsunuz ki benim tılsımlarım öyle. Hiç kimsenin dikkatini çeken ve kimsenin ilgi alanında olmadığı bir zamanda ben topladım. Sonra bir baktım ki hakikaten burada öğrenilecek birçok şey var. Bizim etnik, sosyal kültürümüzden bize gelen. Benim rahmetli Monique Benardette'den bahsetmeden geçemeyeceğim. İnanılmaz bir koleksiyon merakı vardı. İnanılmaz bir koleksiyoncuydu. Çünkü o sanata olan sevgisi, saygısı ve onları korumak için alması hakikaten çok önemli bir olguydu. Umarım seyircilerimizden herkes köşede, kıyıda kalmış eserlerini, evlerinde anneannelerinden gelen eşyalarını, giyim, kuşam, takı, mutfak alet edevatı gibi şeyleri de saklamaya ve gelecek nesillere de aktarmaya çalışıyorlardır, çalışırlar. Çok eğlenceli bir iş.
Efendim, ülkemizde son yıllarda meydana gelen gelişmeleri ve 2010 projesini de göz önünde bulunduracak olursak Türkiye PR ve marka değeri yaratma konusunda gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Bildiğim kadarıyla siz turizmci bir ailenin kızı olarak bir nevi bir döneme şahitlik etmiş, iş tecrübelerini de bilincinizde barındırarak iş yaşamına başladınız. O dönemlerden bu dönemlere Türkiye'nin marka değeri ve turizm alanındaki gelişmeleri nasıl gözlemliyorsunuz ve geleceği bu doğrultuda nasıl öngörüyorsunuz? Turizm alanında artık kurumsal bir yapıya ve dünyaya entegre olduk diyebiliriz sanırım, değil mi?
Evet diyebiliriz. Geçen gün Efes'te Sayın Bakanımızın bir konuşması oldu. Efes Vakfı'nı kurmak için gittik.
Evet.
Ve orada şöyle söyleyebilirim. Benim kendi turizm ve turizm tanıtımı, iletişimi hayatımda duyduğum en güzel konuşmalardan birini duydum. Çünkü hakikaten turizmin dünyaya vereceği ve Türkiye'den seslendiği sesi orada Sayın Bakan Ertuğrul Günay gözlerim yaşardı. Çok susadığımız bir konuşmaydı.
Evet.
Çünkü 30 sene evvel bu sözleri söylerken daha Türkiye'nin turizminin nereye gittiği, nasıl yapılmakta olduğu filan çok bilincinde değildi. Çok büyük bir gelişme kaydetti Türkiye turizm alanında.
Tabii turizmin kendi içinde bölündüğü birçok bölümler var. Kültür turizmi deniyor, sosyal turizm, ekoturizm, işte tatil turizmi, güneş, deniz turizmi falan gibi her anlamda Türkiye'nin tanıtımı bir şekilde yurt dışında yapılıyor. Sektörlerimiz kendi sektörlerini tanıtmak için gene Türkiye'yi tanıtıyorlar. Dolayısıyla marka anlamında Türkiye gidilesi, şu anda insanların gitmek istediği, gitmeyi arzuladığı, eskiden öyle değildi. Eskiden çok soru işareti vardı kafalarında yurt dışındaki, bütün dünyadaki insanların. Aa, Türkiye nerede? Aa, Türkiye'ye gidilir mi? Aa, terörizm var. Aa, hep bir engel vardı.
Evet, maalesef.
Şimdi parlayan bir yıldız Türkiye, parlayan, daha da parlayan bir yıldız İstanbul. Çok büyük bir mirasın tahtı burası.
Evet.
Dolayısıyla ilerlediğimize ama daha da ileriye doğru daha belki niş pazarlara yönelik çalışmaların da yapılmasıyla Art Travel gibi mesela gelişeceğine inanıyorum.
Evet, siz aynı zamanda Geyre Vakfı'na üyesiniz ve Geyre Vakfı'nda Sevgi Gönül Hall'de New Museum Project'in kurulmasına önemli rol oynadınız. Bu bağlamda sadece İstanbul için değil, Türkiye'nin her şehri demin belirttiğimiz üzere bir marka ve çok önemli 1000 yıllara, 2000 yıllara dayanan bir geçmişe, tarihe sahip. Ülkemizdeki arkeolojinin gelişmelerini, bunların yurt dışında sergilenmesini ve buna paralel olarak özellikle 2010 projesi ve kültürel değerlerimizi koruma konusunda gerek özel sektör gerek toplumun her katmanı olarak tek yürek olmamız, sosyal sorumluluk bilincine oluşmamız ve sizin de bildiğim kadarıyla sosyal sorumluluk projeleriniz var. Mesajlarınız neler olur acaba?
Arkeolojik konusunda Türkiye, Yunan-Roma arkeolojisi ve diğer tüm demin bahsettiğim medeniyetlerin arkeolojisi bakımından hakikaten çok zengin bir ülke. Ve her yörede muhakkak bir arkeolojik yapıt var. Dolayısıyla her bölge, her köy, her kasaba, her şehir kendi arkeolojik değerine sahip çıkmalı. Çünkü onun hakikaten sahibi ve mirasçısı olduğu için ona sahip çıkması kendi şehrine ve bölgesine değer katacak bir olgu. Tabii bu gene Türkiye'de yeni yeni gelişmekte olan bir olgu. Bundan 22 sene evvel Sevgi Gönül, Vural Gökçaylı, Sennur Hamamcıoğlu arkadaşlarım ve rahmetli Ayşe Sılan ve Fuat Bayramoğlu ile beraber kurduğumuz Geyre Vakfı'nda Afrodisias Şehrini korumak kazılarına destek olmak için çalışmalara başladık. Biz o tarihte başladığımızda New York'ta, Paris'te ve Londra'da zaten oraya destek vermek isteyen birçok gruplar oluşmuştu. Biz buradan esinlenerek yola çıktık. Türkiye'de örnek olacak bir arkeolojik vakıftır. Yaptığı çalışmalarıyla bugün başkanımız Ömer Koç, Ömer Bey'le yaptığımız çalışmalarda da en son Sevgi Hanım'ın da vasiyet ettiği Sevgi Gönül Holü'nü bitirdik. Ve oraya yine o zamanki zamanda zengin olmuş bir eski köle olan Sebastian'ın yarattığı bir binadaki bütün yontuları o holün içerisine koyup Türk halkına ve de dünyanın gözlerine serdik. Hakikaten özel bir çalışmaydı. Çünkü küçük küçük kazançlarımızla, müzayedelerimizle, konserler yaparak, defileler yaparak kazandığımız paralarla hakikaten tam bir sivil toplum örgütü ve önemli bir sosyal sorumluluk projesi.
Önemli bir sosyal sorumluluk projesi.
Hepimiz gönüllü çalıştık. Başka vakıflara örnek oldu ki 3 gün evvel Efes'te Sayın Ahmet Kocabıyık'ın başkanlığında da Efes Vakfı'nı kurduk.
Evet.
Çünkü Türklerin tarafında, her ne kadar Avusturyalıların tarafında bir yüzyıllardır gelen bir izinle orada bir kazı çalışması yapılmaktaydı ve onlar tarafından korunmaktaydı. Tabii ki Turizm Bakanlığı'yla ve Kültür Bakanlığı'yla ilişki içinde ama sosyal, sivil toplum tarafında Efes'i koruyacak, Efes'i kalkındıracak böyle bir olgu yoktu. Çünkü buna büyük yatırımlar isteyen olgular.
Evet.
İnanılmaz güzel bir sanal film var Efes hakkında. İnşallah onu bir gün sizlerle paylaşır, gösterebiliriz. Böyle bir çalışma yaptık. İşte bir örneği. Umarım diğer mesela Çatalhöyük içinde var zannediyorum bir dernek. Ama Doğu Anadolu'da o kadar güzel yerlerimiz var ki, İç Anadolu'da öyle güzel, dağların tepelerinde, Toroslar'da o kadar muhteşem arkeolojik yerler var ki işte kimsesiz.
Evet. Evet.
Herkes bir tanesine sahip çıksa belki gelecek nesillere çok güzel eserler bırakabiliriz.
Kesinlikle kültürel değerlerimizin korunması bizim asli görevlerimizden biri olmalı ve bildiğim kadarıyla sizin yine sosyal sorumluluk projesi bağlamında Kapadokya'da çok önemli bir isim olan Andrew Rogers'la bir misyon üstlendiniz.
Evet.
Morning Line projeniz de var yine sosyal sorumluluk bağlamında.
Evet, Andrew Rogers projesi bu ayki Türk Hava Yolları'nın Skylife dergisinde çıktı, 4-5 sayfa. Çok güzel bir yazı.
Ve bu ay sonunda 29'unda Kapadokya'da Sayın Bakanımız açılış yapacak. Neyin açılışını diyeceksiniz? Sergi diyemeyeceğim. Göreme Belediye Başkanı Sayın Andrew Rogers, Avustralyalı bir sanatçı, heykeltıraş, meralarını verdiler.
Evet.
Mera dediğimiz bir dağ, boylu boyunca Nevşehir-Kayseri yolu üzerinde sol tarafınızda görüyorsunuz Kayseri'ye doğru giderken boylu boyunca hani bir 5 kilometre giden bir dağ görüyorsunuz solda ve oraya yaptığı land art dediği, yani yerel sanat yahut yer sanatı, yer sanatını icra etti. 12 tane eser yaptı. Bu 12 eserin zannediyorum 10 tanesi yatay yapıt, taş ve yerel halkın katılımıyla ve yerel halka istihdam yaratarak yaptığı bir yapıt, Lar serisi. Diğerleri de dikey, yani sütunların dikildiği mabetler yaptılar. Umarım gelirsiniz, belki cumartesi günü orada olacağız 29 Mayıs'ta. Müthiş bir açılış olacak ve bütün yerel halk, yani Göreme'deki turistik açıdan bakarsanız Göreme'deki gelen turistlere gidecek başka bir açık hava müzesi yarattı.
Evet. Çok ilginç, çok enteresan, evet.
Çok ilginç ve bunun için Türkiye'den hiçbir yardım almadı. Tamamen kendi, gene no name diyeceğim, yardım eden ve bu koza, bu çalışmaya destek olan kişilerin yardımıyla ve yerel halkın da çalışmasıyla istihdam yaratarak yapılan bir çalışma diyelim. The Morning Line 2010 projesi, Francesca von Habsburg Thyssen-Bornemisza Vakfı'nın 2010 projeleri dahilinde İstanbul Eminönü Meydanı'na getirdikleri bir enstalasyon, muhteşem bir eser, yapıt. İçinde 60 tane George Lucas'ın da kullandığı bir ses düzeni olan, 60 hoparlörü olan ve çağdaş genç sanatçıların besteledikleri muhteşem müziklerin çalacağı veyahut da kulaklarımızın alışık olmadığı müziklerin çalacağı bir yapıt Eminönü Meydanı'na konduruldu. Çok enteresan. 4 gün boyunca konserler olacak. Halka açık, giriş bedeli yok. Ayın 22'sinde de açılışı olacak Eminönü Meydanı'nda Mayıs ayının 22'sinde.
Bunlar gerçekten ülkemiz adına son derece önemli ve sevindirici gelişmeler. Buradan bir kez daha tarihi kentlerin hem istihdam yaratmak hem ülke ekonomisi hem de turizm açısından katkılarının ne kadar önemli olduğunu söylememiz mümkün.
Son olarak iş yaşamınızdaki tecrübeleriniz ışığında üniversitede okuyan arkadaşlarımıza ve iş yaşamında yeni atılan arkadaşlarımıza hayatlarında ve iş yaşamlarında başarıya müktedir olabilmeleri konusunda önerileriniz, başarı mesajlarınız neler olur acaba?
En büyük başarı mesajım şöyle, kalite insanın ilk önce kendinle başlayan bir olgudur. Sürdürülebilirlik ise başarıya giden bir yolun başka bir aracıdır. Okumak, öğrenmek ve fikirlere açık olmak. Sadece tek bir fikre bağımlı kalmak insanı başarıya götürmüyor. Başarıya çeşitlilik götürüyor. O çeşitliliği yakalamak, biz çok şanslı bir ülkeyiz. Ben dünyayı geziyorum. Başka ülkelerde bizim kadar renkli, bizim kadar çeşitli imkanlar ve olgular ve fikirlerin bir araya geldiği bu zenginlik yok. Dolayısıyla bu fırsatları değerlendirmeliler. İş hayatında girişimci olmak çok önemli. Biliyorsunuz KAGİDER'in de kurucu üyelerinden bir tanesiyim. Yine ay sonunda bir zirvemiz var. Ben Türkiye'nin kalkınmasının kadınların da çalışmasından geçeceğine inananlardanım. Kadınları girişimci yapmak için çalışıyoruz. Onun için genç hanımlar, geçen gün üniversiteli bir talebe hanım bana dedi ki ben öğretmen olmak istiyordum ama annem beni iletişim fakültesine yönlendirdi. Öğretmen olma kızım dedi ama ben gene öğretmen olacağım. Ben de dedim ki iletişim fakültesinde kulaklarını dört aç, o kadar değişik bir vizyona sahip olacaksın ki öğretmenliği de arkasından hemen okursun, gene gider öğretmen olursun ama vizyonlu öğretmen olmak bambaşka bir farklılık yaratacaktır senin gençlere vereceğin eğitimlerde dedim ve derslerine daha iyi takip etmekte olduğunu bildirdi bana. Onun için bazen istemediğimiz şeyler oluyor hayatta. Onları fırsat olarak değerlendirmenin faydalı olacağını gene gençlere söylemek istiyorum. Negatif şeyler fırsata dönüşebiliyor. Onu unutmasınlar. Mutlu hayat diliyorum onlara.
Efendim bu önemli projeleri bizlere aktardığınız, görüş ve fikirlerinizi paylaştığınız ve programımıza katıldığınız için çok teşekkür etmek istiyorum.
Ben de teşekkür ediyorum bu fırsatı bana verdiğiniz için.
Evet sevgili seyirciler, bu hafta sizlere Pera Müzesi'nden seslendik. Bu haftaki programımızda 2010 projesini, iş dünyasının sanata yaklaşımını, Türkiye'de yeni gelişen No Name koleksiyonerciliği ve tarihi kentlerin turizme etkilerini VIP Turizm Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Yasemin Pirinççioğlu ile değerlendirme fırsatı bulduk. Her türlü görüş ve önerilerinizi elektronik posta adresimize yazarak bizlere ulaştırabilirsiniz. Haftaya görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.